Merhaba gençler, ismim Hüseyin Çağlar, Türkçe öğretmeniyim ve bugün sizlere LGS Türkçe soruları ile ilgili birkaç ipucu vermek için buradayım. Biliyorum, uzun zamandır bu sınav için çalışıyor ve emek veriyorsunuz. Şimdi verdiğiniz emeklerin karşılığını almaya az bir zaman kaldı. Vereceğim ipuçlarıyla Türkçe sorularını kolayca çözebileceksiniz. Öncelikle sınav sabahından bahsetmek istiyorum. Kahvaltınızı yaptınız, hazırlandınız. Sınav yerine giderken yanınıza mutlaka küçük bir hikaye kitabı alın. Sınava girene kadar hikaye kitabından birkaç sayfa okuyun. Bu taktik sınavdan önce beyninizi anlama yönünden harekete geçirecektir. Böylelikle ilk çıkan soruyu uyku mahmurluğu ya da dikkat dağınıklığı sebebiyle yanlış yapma riskiniz ortadan kalkacaktır. Fark ettiyseniz yeni nesil Türkçe soruları uzun paragraflar üzerine kurulu. Yani sınav okuma ve anlamaya yönelik uzun paragraflardan oluşacak. Bu sadece Türkçe için geçerli değil. Matematikte problemler uzun paragraflarda verilecek. Din kültürü, İngilizce, fen ve diğer derslerde hep paragraf halinde sorular göreceksiniz. Bu yüzden paragraf soruları nasıl çözülür? Öncelikle buna bir bakalım. Gençler, uzun paragraf soruları gördüğünüzde asla korkmayın. Moralinizi bozmayın. Bir paragraf ne kadar uzunsa çözülmesi o kadar basittir. Hem ayrıca cevabı kendi içinde saklı olan en kolay soru türü paragraftır. Bunu unutmayın. Paragraf sorusu gördüğümüzde önceliğimiz soru kökünü okumak olacak. Çünkü sorunun bizden ne istediğini bilerek paragrafı okuduğumuzda beynimiz o yönde çalışacak ve paragrafta isteneni kolaylıkla bulacağız. Metinde geçen sözcüklerin hangi anlamda kullanıldığını iyi bilmeliyiz. Eğer yakınmak sözcüğünün şikayet etmek anlamına geldiğini bilmez isek metinde geçen şikayet anlamı içeren cümleleri kaçırırız. Paragraf sorularında soru kökünü dikkatlice okumalıyız ve sizden isteneni mutlaka iyice anlamalıyız. Bazen paragraf kökünde yapılmamıştır, değinilmemiştir gibi olumsuz ifadeler yer alır. Bunlara dikkat edelim. Altı çizili sözcükleri dikkatlice okuyalım. Tüm şıkları mutlaka okuyun. Bazen ilk şık çeldirici olabilir. Paragrafla ilgili bir şıktır. Ancak diğer şık paragrafın konusunu, ana düşüncesini daha iyi anlatır. Siz gider hemen A'yı işaretlersiniz. Sınavdan sonra bu hatanız için çok geç olabilir.
Soruları kendinize göre değil, soruda size verilen bilgi doğrultusunda sizden istenilen şekilde yorumlayın. Paragrafta düşünceye sahip olmayabilirsiniz. Ancak sizden istenen o paragrafta ne anlatıldığıdır. Bu sebeple paragrafta anlatılanın dışında herhangi bir farklı yorum yapmayın. Bu metinde çıkarılabilecek en kapsamlı yargı nedir? Bu parçada anlatılmak istenen nedir? Paragrafın ana düşüncesi nedir? Bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır gibi soru kalıplarıyla karşılaşıyorsanız soru sizden parçanın ana fikrini bulmanızı istiyordur. Genellikle metnin sonunda bulunur. Metnin tek cümlelik özeti şeklinde bir cümle gördüğünüzde bu ana fikirdir. Bunu bulun ve işaretleyin. Bu metinde aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bu parçada kitapla ilgili neye değinilmemiştir? Parçaya göre aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılabilir, çıkarılamaz tarzında sorular görüyorsanız soru sizden yardımcı fikri bulmanızı istiyordur. Çok basit bir yöntemi var. Önce soruyu, sonra şıkları, sonra da şıklarla paragrafta geçen cümleleri karşılaştırarak kolayca yapabilirsiniz. Metinde anlatılmak istenen nedir? Yazar ne üzerinde duruyor? Metnin konusu nedir gibi soru kalıplarıyla karşılaşıyorsanız sizden metnin konusunu bulmanızı istiyordur soru. Sürekli tekrarlanan kelimeler bu konuda size ipucu verir. Bunların altını çizin ve metinde yazarın sıklıkla bahsettiği şeyi tespit edin. Konuyu rahatlıkla bulabilirsiniz. Sürekli geçen kelimeler konuda yer alır ve sizin konuyu bulmanızı basitleştirir. Örneğin soruda altı çizili sözle vurgulanmak istenen nedir? Aşağıdakilerden hangisidir dendiğinde sadece altı çizili sözcüğü okumayın. Metni de okuyunuz ki altı çizili sözle ilgili verilen ipuçlarını yakalayınız. Bazen soruda şöyle şeylerle karşılaşabilirsiniz. Bu parçada yazarla ilgili yakınılan durum nedir diye sorulduğunda parçayı okurken yakınılan durumun olduğu cümlelere dikkat edin. Soruda bu parçada dağlarla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir demişse parçayı okurken dağlarla ilgili olan cümlelere dikkat ediniz. Bir sayfayı bulan, şekillerle ve grafiklerle dolu yeni nesil sorular çoğu zaman korkutucu görünmektedir. Çoğu öğrenci sorunun zor olduğu ön yargısıyla soruya dokunmadan geçmektedir. Oysa bu soruyu hazırlayanlar çoğu zaman öğrencilerin zorlanacağını düşündüğü konular hakkında bilgi vermektedirler. Bazı soruların çözümleri sadece bilgileri birleştirmek kadar kolay olmaktadır. Korkarak soruya bakmayanlar bu bonuslardan mahrum kalmaktadır. Korkmayın. 15 saniyenizi soruyu okumaya ayırın. Gerçekten yapamayacağınızı düşünüyorsanız geçersiniz ve 15 saniye kaybedersiniz.
Sınavda bir soru üzerinde 2 dakikadan fazla vakit kaybetmeyin. Soruyu boş bırakın. Turlama tekniğiyle tüm soruların çözdüğünüzde boş bıraktığınız soruya geri dönün. Soruyu rahatlıkla çözdüğünüzü göreceksiniz. Sınavda en çok yapılan yanlışlardan biri de sorulara ön yargılı yaklaşmamızdır. Mesela bu soru zor, ben yapamam. Bu soru kolay, cevap A şıkkı gibi. Zaman kazanmak için yaptığımız aceleci davranışlar bize zaman kazandırmak yerine zaman kaybettirir. Yanlış olduğuna kesin emin olmadıkça ilk tahminde bulunduğunuz cevabınızı değiştirmeyiniz. Eleme yapılan şıklar arasında ilk akla gelen şıkkın doğru olma olasılığı yüksektir. Soruları çözerken zaman önemlidir. Zamanı iyi kullanın. Parçayı ne çok hızlı ne de çok yavaş, orta hızda ve anlayarak okuyun.